Kısa bir aradan sonra güzel canlar tekrar birlikteyiz. Kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz Seyit Ali Dedem.
Evet dedeciğim.
Şunu söyleyeyim, demin Alevi toplumunun niye camiye gitmediğini ve bunun tarihsel yapısıyla ve bugünkü koşullarıyla anlatacağımızı dile getirmiştik ve başlamıştık. Kısa bir reklamdan sonra Seyit Ali Dedem.
Evet.
Güzel canlar, Hazreti Peygamber Mescid-i Kuba ve Mescid-i Nebevi'ye yapmadan önce nerede ibadet ediyordu? Burası çok önemli. Nerede mi? Evlerde ibadet ediyordu. Evlerde ibadetin gereklerini, salatını, duasını, niyazını evlerde gerçekleştiriyordu. Bakıyoruz, Hazreti Peygamber döneminde ne Alevilik ne Sünnilik diye bir olgu yok.
Yok.
Ta Keremler Sultan Ali el Murteza'ya kadar da bu süreç aksamalara rağmen bir birliktelik devam ediyor. Ama 661 tarihinde Muaviye'nin saltanatının başlamasıyla artık Alevi toplumu Muaviye'nin ve Muaviye'nin hükmünde olan mescitlere gitmemeye başlamıştır. Neden? Çünkü Muaviye'nin emriyle bütün mescitlerde Hazreti Ali'ye sep edilmiştir. Yani küfür edilmiştir. Kötü sözler söylenmiştir. Sizin inancınızın başı, inancınızın şahı, inancınızın pirine hakaret edildiği yere gider ibadet edebilir misiniz? Onun mescitlerinde ona karşı gelenlerin de başlarını kesip minarelere asmışlardır. İslam'da minare olmamasına rağmen minarenin icadı da Muaviye'dir. Ve Muaviye'nin şu anda yapmış olduğu bu bidatlar sanki İslam'da Hazreti Peygamber'in getirmiş olduğu şartlar ve gerekler gibi gösteriliyor. İşte Seyit Ali Dedem bu konuda bize çok büyük görevler düşüyor. Biz Muaviye'nin ve diğerlerinin getirmiş olduğu bid'atları asla kabul etmeyeceğiz. İşte Aleviliğin kesin çizgilerinin diğer Sünni aleminden ayrılma noktaları işte buralardır. Ve Alevi toplumu Ali'ye, Ehl-i Beyt'e gönül verenler evlere çekiliyorlar, evlerde ibadet yapmaya başlıyorlar ve o süreç içerisinde Rafizi terk eden ve Muhammed Ali'yi sevenlere katliam emirleri veriliyor. İbadet ettikleri evler basılıyor. Bu Anadolu'da olan bir süreç değil. Bu süreç Emevilerle başlayıp bugüne kadar gelen bir süreç. İşte bu tarihsel ayrımları ve ayrılıkları bizim çok iyi bilmemiz lazım. Bunun sebebi ne? Şimdi biz bir yerleri kaşımak için mi bunları anlatıyoruz? Gerçekten toplumun tarihsel bilgileri öğrenip bilinçlenmesi için mi anlatıyoruz? Burayı da toplumumuzun çok iyi bir şekilde algılaması gerekiyor. Bu noktada bakıyoruz.
Kur'an'da İslam toplumunun ibadet mekanı mescit. Sünni kardeşlerimizin mescidi camileridir. Alevi toplumunun mescitleri de cemevleridir. Peki bakıyoruz. Gerçekten Hazreti Peygamber'in Mescid-i Nebeviye'de yapmış olduğu, gerçekleştirmiş olduğu ibadetinden tutun sosyal olaylara kadar hangisi uygun? Hazreti Peygamber Mescid-i Nebeviye'de ibadet eder miydi? Ederdi.
Ederdi.
Yoksulları barındırır mıydı?
Evet.
Mescid-i Nebeviye'de kadın erkek birlikte mi ibadet ederdi yoksa ayrı ederlerdi?
Beraber.
Beraberdiler. Bu ayrılıklar Hazreti Peygamber'den sonra başladı. Hac konusuna gelince bunun çok detayına gireceğiz.
Dedem zaten İslam sadece erkeğe inmemiştir. İnanan tüm insanlara inmiştir.
Tabi Kur'an zaten mümin erkekler ve mümin kadınlar diyor bu noktada Seyid Ali Dedem.
O yüzden ayrım gayrım olmaması lazım. Bakınlar. Evet.
Şimdi toplumsal bilinçlenme Mescid-i Nebeviye'de gerçekleştiriliyor muydu?
Evet.
Gerçekleştiriyordu. Fakir ve kimsesizler barındırılıyordu. Ashab-ı Suffa bunun en güzel örneği. Peki lokmalar dağıtılıyor muydu? Dağıtılıyordu. Toplum sosyalleşiyor muydu? Sosyalleşiyordu. Şimdi Seyid Ali Dedem, bakıyoruz. Cemevlerinde cenaze kalkıyor mu?
Kalkıyor.
İbadet oluyor mu?
Ediliyor.
Lokmalar dağıtılıyor mu?
Dağıtılıyor.
Toplumun sosyalleşmesi, sosyal ve kültürel anlamda bilinçlenmesi için eğitim çalışmaları yapılıyor mu?
Evet, yapılıyor.
Hazreti Peygamber'in Mescid-i Nebeviyesine uyuyor mu, uymuyor mu?
Tabii ki uyuyor dedem. Yani anlattıklarınızla.
Peki Hazreti Peygamber'in Mescid-i Nebeviyesine uyan bir yere mi gideceğiz? Yoksa bunların yapılmadığı, sadece ibadetin yapıldığı bir yere mi gideceğiz? Biz Hazreti Peygamber'den, onun öğretisinden ne aldıysak onu yapmamız gerekmiyor mu?
Tabii ki.
Çok güzel. Şimdi bu noktada biraz daha bunu genişletmemiz lazım Seyid Ali Dede.
Bir şey söyleyebilir miyim dedem?
Tabii.
Şimdi Sünni kardeşlerimiz, daha doğrusu Alevi canlı, hani Alevilerin camiye gitmiş sebebini Hazreti Ali'nin camiden öldürüldüğünü söyleyerek, ona dayandırarak dile getiriyorlar.
Şimdi Seyid Ali Dedem, Hazreti Ali bir defa camide ve mescitte şehit edilmedi. Bunu bugün Alevi toplumuna diyorlar ki Hazreti Ali bak mescide ve camiye gidiyoruz, siz niye gitmiyorsunuz?
Yani tek
Bu Alevi toplumunu sünnileştirmek için ya Hazreti Ali gidiyordu bak siz gitmiyorsunuz.
ince bir oyun.
Hazreti Ali yemek yerken şehit olsaydı biz yemek yemeyecek miydik? Duş alırken, banyo alırken şehit olsaydı biz duş almayacak mıydık? Bakın bunlar çok küçük mantık oyunları. Alevi toplumunun kafasını bulandırmak için, Alevi toplumunu asimile etmek için çok ince oyunlar. Bunu çok iyi bilmek lazım Seyid Ali Dedem.
İşin kötü tarafı sen...
Şunu söyleyeyim Seyid Ali Dedem.
Alevi toplumu şunu iyi bilmeli ki Keremler Sultanı Ali el Murteza mescitte veya camide şehit edilmedi. Kapısının önünde 3 kişinin saldırısına uğramıştır. Mülcem'in kılıç darbesinin alnına gelip, zehirli kılıç darbesinin alnına gelmesiyle evinde Ramazan'ın 19'unda yara almıştır.
Değil.
21'inde şehit olmuştur. Ve Alevi toplumu da Keremler Sultanı Ali el Murteza'nın şehit olmasından dolayı Ramazan ayında 21'inden sonra matem orucu tutmuştur. Matem orucu. Onun için toplumumuzu bu konuda bizim net bir şekilde Seyyid Ali Dedem bilinçlendirmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim cami ile cemevi arasındaki farklılıklar ve Alevi toplumunun camiye gitmemesinin temel unsurları. 1. Alevi toplumu Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin 58. ayetine dayanarak kapıdan secde ederek girer mi girmez mi?
Secde ederek ileride dedim.
Şöyle demiştik. Girin şu kente, orada dilediğiniz yerde bol bol yiyin. Bakın cemlere lokma geliyor, doğru mu? Rızık veriliyor. Kapıdan secde ederek girin ve affet bizi deyin ki hatalarınızı bağışlayalım. Alevi toplumu mescitlerin kapısına girerken önce secde ederler.
Evet.
Bugün caminin kapısından secde ederek girilme diye bir olay var mı?
Yok.
Yok. Şimdi şunu söyleyelim. Cami içerisinde ibadeti gerçekleştiren kişi pir midir, rehber midir, mürşit müdür, hoca mıdır?
Hocadır tabii ki.
Hocadır. Saygımız var. Neden? Sünni toplumunun inansal gereksinimlerini onlara öğreterek ibadet yaptırıyor. Bir, pirin, rehberin ve mürşidin olmadığı yerde biz ibadet eder miyiz? Peki neden? Bunun bir nedeni olmalı. Sebebi ne? Biz ancak Ehl-i Beyt soyunun imamlık yaptığı yerde ancak ibadet yaparız. Çünkü Alevi toplumun temel ilkesi bu. Hilafet meselesinde, imamet olayında temel hedef Ehl-i Beyt ve onun soyundan gelen 12 imamlar ve onun soyundan gelen temiz seyitlerinin karşısında cemal cemale ibadet yapar. Biz Sünni ahkamıyla yetiştirilmiş bir camide bir hocanın arkasında biz ibadet etmeyiz. Farklılıklarımızı bilmemiz gerekiyor. Bakıyoruz Seyyid Ali Dedem, camiye lokmayla gidiliyor mu?
Maalesef.
Ama biz lokmayla gidiyoruz. Soruyoruz, camiye kadın erkek ibadet ediliyor mu?
Yapılmıyor ama Hazreti Muhammed döneminde yapılıyordu. Biz Alevi toplumu olarak kadın erkekle ibadet yapmıyor muyuz? Bacı kardeş. Zıtlıkların nötr olduğu yerdir burası. Artık orada kadın yoktur. Artık orada erkek yoktur. Ne vardır?
Ruh.
Can vardır. Can ne demek? Kardeş. <clears throat> Onun için o kapıdan girdiğinizden itibaren nefsin bütün arzu ve isteklerini kırmak zorundasınız. Peki camide 12 hizmet var mı?
Maalesef.
Peki 12 hizmetin olmadığı bir yerde Alevi toplumu nasıl ibadet yapabilir? Zakir var mı?
Yok.
Peki camide resim var mı? İmamlarımızı sembolik olarak temsil eden resimler mevcut mu?
Maalesef.
Bakın o zaman birileri bizi camiye çağırmasın. Hem de devlet erkanı bunu söylüyor. Alevilere elbise, yeni bir elbise hazırlıyoruz. O elbiseyi sen giy. Sen inandığın yere git.
Hatta üzerine.
Ama biz Alevileri senin ahkamına, senin içtihadına, senin yorumuna çağırma. Biz nasıl ibadet etmemiz gerektiğini biliyoruz. Biz bu ibadeti Muhammed Mustafa'dan öğrendik. Bu ibadeti Ali el Murteza'dan öğrendik. Ve bu ibadetin koşullarını Kur'an'ın ayetlerinden öğrendik. Onun için birileri bizi sünnileştirmek için kendi mekanlarına hiç çağırmasın Seyit Ali dedem. Biz saygılıyız. Allah ibadetlerini dergâh izzetinde kabul eylesin. Bu konuda hiç kimseye söyleyecek hiçbir sözümüz yok Seyit Ali Dede. Soruyoruz. Camide hoca toplumdan rızalık alıyor mu?
Maalesef.
Peki şunu söyleyeyim. Alevi toplumu rızalığın alınmadığı yerde Seyit Ali Dedem hiçbir şekilde ibadet eder mi?
Maalesef.
Peki şunu söyleyeyim. Rızalığın amacı ne? İbadette rızalığın amacı ne? Barışık bir toplum mu yaratmak?
Şart. İslam dini zaten o.
İslam'ın koşulu barışık bir toplum yaratmak.
Evet.
Bakın Alevi toplumu asırlarca mahkeme olayını kadılara, müftülere taşıdı mı?
Taşımadı.
Nerede çözdü?
Kendi cem erkanında.
Erkenden pir karşısında Erenler Meydanı'nda çözüldü. Peki camide hiç dava görüldüğünü, sorunların çözüldüğünü gördünüz mü? Ama bakın burası beni ifade etmiyor ki. İfade etmeyen bir yere benim gitmemin mümkünatı yok ki. Kur'an'da cami diye bir kavram yok. Benim mescidim cemevi. Ve benim pirim var, rehberim var, mürşidim var, zakirim var, 12 hizmetlim var. Artı ceme başlamadan önce çok önemli bir olay var. Rızalık meselesi. Ne diyor? Ey sükûna kavuşmuş benlik. Fecir suresi 27. ayet. Dön Rabbine razı etmiş ve razı edilmiş olarak. Gir kullarımın arasına, gir cennetime. Şimdi Seyit Ali Dedem, Soruyoruz. Rızalığın olmadığı bir yerde ibadet etmenin mümkünatı var mı?
Maalesef.
Hazreti İsa'nın çok güzel bir sözü var. Kurbanını alıp sunağa gelmişsin. Ama kardeşinle küsülüsün. Git kardeşinle barış, sonra gel kurbanını sunakta sun. Allah'ın karşısına ibadete gidiyorsun. Kulak yemişsin, yanlış yapmışsın, kusur etmişsin, gıybet etmişsin.
Gıybet etmişsin.
Ondan sonra gelmişsin, ben ibadet ediyorum. Git özür dile, git özünü dara çek, git arın, git temizlen. Gel ondan sonra Rab de ki hatalarım ve günahlarımla hesaplaştım.